Eğer ki düşman bir ülkenin dronları Türk hava sahasına girerse başına ne mi gelecek? Aselsan bugün apaçık bir şekilde duyurdu. Görmüş olacağınız üzere tüm heybetiyle Gökberk lazer silah sistemi. Gelelim olay esnasına. Şu takibe bakar mısınız? Nasıl takip ediyor? Yapay zeka bu. Geldi. Tık. Komutanımız bastı. Gördünüz mü? Cayır cayır yanıyor. Bakın. Drone cayır cayır yanıyor ya. Hah, gitti. Tamam, ondan hayır gelmez bir daha. Geçelim. Sadece öyle DJI'nin dronları değil ha. Bakın. Kanatlı. Bunun başına özellikle RPG takıyorlar. Çok büyük tehlikeydi. Ama Aselsan Gökberk'i geliştirene kadar. Yine aynı şekilde takip. Bakın. Duman çıkıyor. Gitti. Tamam, bunun da işi bitti. FPV. Bunlar sıkıntı işte Ukrayna-Rusya savaşında. Bakın. Geldi geldi geldi. Ne oldu? Bak, görüntü gitti. Gökberk devrede. Tuşa bastı, lazer atışı gerçekleştirdi. Sapıttı drone, sapıttı. <laughs> Yandı cayır cayır ya. Kömür oldu resmen drone. Şuna bakar mısınız ya? Ya mükemmel bir şey ya. Sadece işte hava araçlarına yönelik kullanılmıyor. Bir bakın şaşacaksınız. <laughs> 600 metre mesafeden 6 milimetre kalınlığındaki çelik. Yani maşallah, tüm yapanların emeğine sağlık.